Ya Tayyar abi bir katakulli var diyordun ama adamlar voleyi vurdu Teknomarket olarak.
Evet More, ben de şaşırdım. Kedi olalı bir fare tuttular yani.
Evet ya, hem de kedi büyüklüğünde bir fare tuttular.
Nerede o herifler?
Ah, ah, hangi herifler?
Bana o kamerayı satan herifler.
Hüseyin'le Şükrü mü demek istersin?
Evet.
Yeni elektronikler mi alacağım?
Ne elektronik alması Tayyar abi? Bana sattıkları mal nasıl çıktı biliyor musun sen?
Aa, bozuk mu?
Bozuk olsa gene iyi. Radyasyonlu mal satmışlar bana.
Radyasyon mu?
E, radyasyon ya. Bu Japonya'da bu nükleer santralin olduğu bölgeden gelen mallarmış bunlar. O yüzden bu kadar ucuzmuş.
Aa, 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 aa. Dedim ben size bu işte bir iş var diye.
Tayyar abi, onları derhal uyarmamız lazım. Durum çok tehlikeli, çok.
Öyle mi?
Öyle.
Dur, arayacağım şimdi. Bir dakika.
Ne var seyyar tayyar? Ne bu acil olan? Niye çağırdın bizi? Biz senin gibi aylak mıyız? Seyyar mıyız? Koskoca teknomarketimiz var bizim.
Sattığınız mallar nereden gelmiş bilir misiniz?
Nereden gelmiş?
Japonya'dan.
Daha iyi ya işte babacığım. En kaliteli mallar Japon malıdır.
Mallar Japon malı ama Fukushima'daki fabrikalardan. Ne haber?
Radyasyonlu hepsi, radyasyonlu.
Bize bir şey olmaz seyyar tayyar. Kıskanma işimizi.
Atın elimi radyasyondan olsun abi. <laughs>
Aynen Şükrü.
Tövbe yarabbim. Atom çekirdeği, ay çekirdeğine benzemez. Yamultur adamı Hüseyin. Ah.
Tayyar abi doğru söylüyor. O malları satmaya devam ederseniz ampul gibi parlarsınız vallahi.
Ben Türk gibiyim, bana bir şey olmaz.
Bana da abi.
Bunlar da kim?
Bunlar lan.
Ben dedim size uzaylılar gerçek diye.
Bu. Alın bunu.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor ya?
Yaklaşma lan.
Bunu da alın.
Bana bak, niye alıyorsun oğlum? Beni kimse alamaz bu alemde.
Bunlar temiz. Onlar radyasyona maruz kalmış. Götürün, üzerindeki ne varsa yakın.
Ne? Ne? Para var! Abi!
Ne yapıyorsun ya?
Para var!
Şükrü al bunları da.
Baba! Paraları...
Dokunma paraya! Paralar da radyasyona maruz kalmış.
Ne bakıyorsun be? Bırak şunları!
Bir dakika, bir dakika ya!
Bırak!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.